Bölüm 4. İsa'nın çölde sınanması. Kutsal Ruh'la dolu olarak Şeria nehrinden dönen İsa, ruhun yönlendirmesiyle çölde dolaştırılarak 40 gün süreyle iblis tarafından denendi. O günlerde hiçbir şey yemedi. Dolayısıyla bu sürenin sonunda acıkmıştı. Bunun üzerine iblis ona Tanrı'nın oğluysan şu taşa söyle de ekmek olsun. Dedi. İsa ona şöyle karşılık verdi. İnsan yalnız ekmekle yaşamaz diye yazılmıştır. Sonra iblis İsa'yı yükseklere çıkararak bir anda ona dünyanın bütün ülkelerini gösterdi. Ona tüm egemenlik ve görkemleriyle bunları sana vereceğim dedi. Bunlar bana teslim edildi. Ben de dilediğim kişiye veririm. Sen bana taparsan hepsi senin olacak. İsa ona şu karşılığı verdi. Tanrının olan Rab'be tap. Yalnız ona kulluk et diye yazılmıştır. İblis onu Kudüs'e götürüp tapınağın tepesine çıkardı. Tanrının oğluysan at kendini buradan aşağı. dedi. Çünkü şöyle yazılmıştır. Tanrı seni korumaları için meleklerine buyruk verecek. Ayağın bir taşa çarpmasın diye onlar seni elleri üzerinde taşıyacaklar. İsa ona şöyle karşılık verdi. Tanrın olan Rabbi sınama diye buyurulmuştur. İblis İsa'yı her bakımdan denedikten sonra bir süre için onun yanından ayrıldı. İsa de. İsa ruhun gücüyle donanmış olarak Celile'ye döndü. Kendisiyle ilgili haberler bütün bölgeye yayıldı. Oranın havralarında ders veriyor ve herkes tarafından yüceltiliyordu. İsa büyümüş olduğu yer olan Nasıra'ya geldiğinde her zaman yaptığı gibi sep günü havraya gitti. Kutsal yazılardan okumak üzere ayağa kalkınca ona Yeşaya peygamberin kitabı verildi. Kitabı açarak şu sözlerin yazılı olduğu yeri buldu. Rabbin ruhu benim üzerimdedir. Çünkü o beni müjdeyi yoksullara iletmek için mesetti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerinin açılacağını duyurmak için, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak için, Rabbin lütuf yılını ilan etmek için beni gönderdi. Sonra kitabı kapattı, görevliye geri verip oturdu. Havradakilerin hepsi gözlerini ona dikmiş bakıyorlardı. İsa söz alıp onlara şöyle dedi: "Dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir." Herkes İsa'yı övüyor, ağzından çıkan lütufkar sözlere hayran kalıyordu. "Yusuf'un oğlu değil mi bu?" diyorlardı. İsa onlara şöyle dedi: Kuşkusuz bana şu deyimi hatırlatacaksınız. Ey hekim, önce kendini iyileştir. Kefernehum'da yaptıklarını duyduk. Aynısını burada kendi memleketinde de yap. Size doğrusunu söyleyeyim diye devam etti İsa. Hiçbir peygamber kendi memleketinde iyi karşılanmaz. Yine size gerçeği söyleyeyim. Gökyüzünün üç yıl altı ay kapalı kaldığı tüm ülkede korkunç bir kıtlığın baş gösterdiği İlyas'ın zamanında İsrail'de çok sayıda dul kadın vardı. İlyas bunlardan hiçbirine gönderilmediği halde Sayda diyarının Sarafat kentinde bulunan dul bir kadına gönderildi. Elisha peygamberin zamanında İsrail'de çok sayıda cüzamlı vardı. Bunlardan hiçbiri iyileştirilmediği halde ...Sureyli Naman iyileştirildi. Havradakilerin hepsi bu sözleri duyunca öfkeden kudurdular. Ayağa kalkıp İsa'yı kentin dışına sürdüler. Onu uçurumdan aşağı atmak için kentin kurulduğu tepenin yamacına kadar götürdüler. Ama İsa ...onların arasından geçerek oradan uzaklaştı. İsa kötü bir ruhu kovuyor. Sonra İsa Celile'nin Kefernehum kentine gitti. Sep günü halka ders veriyordu. Yetkiyle konuştuğu için onun öğretişine şaşıp kaldılar. Cine tutsak içinde kötü ruh olan bir adam vardı Havra'da. Adam yüksek sesle... Ey Nasıralı İsa bırak bizi bizden ne istiyorsun diye bağırdı. Bizi mahvetmeye mi geldin? Senin kim olduğunu biliyorum. Tanrının kutsalısın sen. İsa sus. Çık o adamdan. diyerek cini asarladı. Cin herkesin önünde adamı yere yıktıktan sonra ona hiç zarar vermeden içinden çıktı. Herkes şaşkına dönmüştü. Birbirlerine Bu nasıl söz? güç ve yetkiyle kötü ruhlara çıkmalarını buyuruyor. Onlar da çıkıyorlar diyorlardı. Ve İsa ile ilgili haber o bölgenin her yanında yankılandı. İsa birçok hastayı iyileştiriyor. İsa Havra'dan ayrılarak Simon'un evine gitti. Simon'un yüksek ateşle hasta yatan kaynanasına yardım etmesi için İsa'ya rica ettiler. İsa kadının başucunda durup ateşi azarlayınca ateş kadını bırakıverdi. Kadın da hemen ayağa kalkıp onlara hizmet etmeye başladı. Güleş batarken herkes çeşitli hastalıklara tutulmuş olan hastalarını İsa'ya getirdi. O da her birinin üzerine ellerini koyarak onları iyileştirdi. Birçoğunun içinden de cinler "Sen, Sen Tanrın Tanrı'nın oğlusun!" diye bağırarak çıkıyordu. Ne var ki İsa onları azarladı, konuşmalarına izin vermedi. Çünkü kendisinin Mesih olduğunu biliyorlardı. Sabah olunca İsa dışarı çıktı. Issız bir yere gitti. Halk ise onu arıyordu. Bulunduğu yere geldiklerinde onu yanlarında alıkoymaya çalıştılar. Ama İsa öbür kentlerde de Tanrı'nın egemenliği ile ilgili müjdeyi yaymam gerek. Dedi. Çünkü ben bunun için gönderildim. Böylece Yahudiye'deki havralarda Tanrı sözünü duyurmaya devam etti.